Günaydın.
Günaydın.
Gel aç karnına şurubunu içelim.
Anne.
Hı.
Eli basmayı unutmayın. C. E. Baca. Baca. Cemal. Biber. Biber. Bir.
Selam arkadaşlar, herkese bu pazar gününden. Biz e, sabahtan beri bir uğraş içerisindeyim gerçekten. E, önce sabah kalkar kalkmaz bir saç maskesi yaptım saçıma. Bakım yağı yaptım. Saat dokuz buçukta yaptım. E, şu an üç buçuk dörde geliyor. Az önce yıkadım işte gördüğünüz gibi. Biraz nemliyim hatta. Saçlarım biraz böyle nemini alırken ben de biraz cildime şu Purest'in, Purest mi? Purest'in her neyse. Purest'in e, şu serumunu kullanacağım. Şöyle mi gözünüz? <laughs> Şunu süreceğim önce. Sonra önce temizledim bir şeyle. Pazar evdeyiz. Evde geçen bir pazar oldu. Bazı nedenlerden dolayı çıkmadık. Hem de hava e, havalar bugünlerde çok soğuk. Biz de evdeydik zaten. Ece'nin rüyası.
C.
Nin. Ah, sil. Ece'nin rüyası. Ece'nin. Güzel yaz, küçük yaz. Rü. Rü. Ya. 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 S.
Evet. Güzel yazacaksın. Evet arkadaşlar. Bir bal kabağı yapayım dedim.
Bu vallahi salak ha.
Sonuç bu. Yandı.
Şuna bak şuna.
Yanmış. Hiçbir koku almadık. Resmen şeker karamelize olmuş ya. Uf, çok hevesliydim. Cevizle yiyecektim ya. Hüsran, yemin ederim şuraya bakın. Hiç mi koku duymadık? Hiç, hiç, hiç. Bu dereceye gelinceye kadar. Oyun oynuyorduk biz de. Yine bir dut operasyonu arkadaşlar. Metehan yine ateşlendi. Çok sık hasta oluyor gerçekten çok. Daha bir hafta öncesi ateşlendi. Antibiyotik kullandık. Ya şaka gibi gerçekten bu salgın çok fena. Şimdi ben ona sabah dut verdim, bir de şimdi vereceğim. Belki bir faydası olur diye. Yani bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Biz yine bir hastalıkla uğraşacağız. Bakalım. Kısa sürerse yine buralara döneriz. Hoşça kalın. Herkese selam arkadaşlar. Ben akşam yemeği yaptım. E, mantı yaptım bugün. Ve şurada erişteli siyah mercimeğim var. Bunları yiyeceğim. Öyle. Şimdilik böyle. Yine görüşürüz. Herkese yeniden e, selam arkadaşlar. Şimdi bir açıklama yapmak istiyorum. Ben e, bu videoları e, bayağı bir yani çektim çektim birleştirdim. E, bir iki günlük video olacak. Bu da sonuncu videom. E, artık e, YouTube'a atmak için birkaç haftadır video atmıyorum. Çünkü e, bir işle meşgulüm. Onu şu an açıklamayacağım. Aslında parmağımdaki boyadan biraz anlaşılabilir. E, bir yer boyuyorum. O en son boyadığımda e, açıklayacağım. Hem de size göstereceğim. Ama sadece şimdilik böyle bir e, kapanış videosu çekmek istedim. E, çok e, mini bir vlog olacak. E, bazı işlerden dolayı dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.